Belki merhaba arkadaşlar, ben de bugün arkadaşlar Opera GX tanıtacağım arkadaşlar. Oyuncular için yapılan Opera GX. İlk önce nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce Google'a girelim. Buraya arkadaşlar. Zaten Opera GX yazdığınız zaman çıkıyor. Download yazmanıza gerek yok bakın. Buraya basıyoruz. Buradan arkadaşlar Opera'yı indirin dedik deyince indiriyor arkadaşlar. Bakın. Yani indirdiğim için indirmeyeceğim şimdi. Sonra kuruyorsunuz. Masa üstüne geliyor. Açıyorsunuz böyle. Evet, inşallah müzik telifli değildir. Yani şöyle bir sekme açalım. Sizde bu kadar çok şey olmayacak arkadaşlar. Ben ekledim. Bunların bir tanesini de kaldırdım. Bir site ekle diyerek yapabilirsiniz. Mesela kendi kanalımı koydum. Buraya bastığınız zaman direkt otomatik götürüyor, gördüğünüz gibi böyle kanalı götürüyor direkt. Evet, şu buraya istediğiniz şey ekleyebilirsiniz böyle. Google'da zaten aynı arkadaşlar neredeyse. Yani bu Google'da da var bu ekleme olayı. Evet, şöyle daha güzel gözüküyor. Evet, bir satır sığar mı hepsine? Sığmadı ve arkadaşlar bu Google'dan kat kat daha hızlı arkadaşlar. Şimdi buradan ayarlama vardı. Ha. GX kontrol diyor. Buraya basın arkadaşlar. Bakın böyle şeyler çıkacak burada. RAM limiter diyor. Bunu açtığınız zaman buraya kaç GB RAM veriyorsunuz değil. En fazla kaç GB RAM kullanılabilir olsun. Mesela ben 5 GB yaptım. Benimki 12 GB. 5 GB'ını verdim ben. Bunu da açtığınız zaman şu yarısını geçmiyor arkadaşlar. En fazla buraya geliyor. Ben bunu kapatıyorum. Zaten bilgisayarım iyi olduğu için. İşlemci limiter bu da. İşlemci arkadaşlar. İşlemciden çok yiyor arkadaşlar. Hani bakın %75 yaptım. Bakın işlemci bayağı çıktı ama %25 yaptım. Bakın limitin üstüne gidiyor, aşağı düşürüyor kendisine. Bakın böyle yavaş oluyor. Ama mesela %75'e çekin, gördüğünüz gibi hızlanıyor. Şu an zaten videonun FPS'i de düşüyordur bunu yükselttikçe. O yüzden ben kapatacağım bunu. CTRL, Shift ve M'yi aynı anda basarak arkadaşlar buraları aç kapa yapabiliyorsunuz böyle. Burada müzik var. Müziği açmayacağım. Teliflidir büyük ihtimalle. Ayarlara girelim. İlk önce burada temalar var. Overlay var. Bakın böyle mavi oluyor. Bakın böyle mavi oldu. Air var bakın böyle bir değişik oluyor burada. Böyle yeşil oluyor böyle. Ben bunu kullanıyorum. GX Classics. Bu da şey. Animasyon hani böyle kayarak açılsın, şey yaparak açılsın falan. Bunlar istediğiniz gibi ayarlarsınız. Yani şu simge gözüksün mü diyor.
Ben istiyorum. Yani istiyorum, tamam, gözüksün. Burada duvar kağıtları var arkada gözüken. Bakın. Benim masaüstü duvar kağıdım da gözüküyor. Bakın bunları zaten ellemeyeceğim. Burada neler gözüksün diye şunları açalım. Erişim de gözüksün. İndirmeler de gözüksün. Tamam ya, bu kadar, başka bir şey gözükmesi de gerek yok. Geçmiş diyelim. Şöyle özellikler var. Bakın güç, pil tasarrufu diyor. Sizde böyle olacaktır. Bunu isterseniz kapatın. Çünkü açarsanız yavaşlayabilir. Ben kapattım bunu yavaşlamasın diye. Ama buralar çok önemli zaten otomatik. Yani burası iyi. Şunu dediği arkadaşlar şuradaki şunlar. Yani şunlar derken şu eklentiler arkadaşlar bakın. Mesela kanalı kontrol paneli. Mesela koydum buraya. Buna basınca direkt YouTube Studio'ya atıyor beni mesela. Bakın gördüğünüz gibi direkt YouTube Studio'ya attı beni. Hani burada kaç tane gözüksün otomatik ayarla diyor. Bakın buradan seçebiliyorsunuz kaç tane. Ay benim için bir 11 tane gözükse yeter bana. Benimkinden daha mı şey. Neyse onu ellemeyeceğim, hiç bozarız falan şimdi. URL'nin tamamını göster. Ne şimdi? Şey girmedim ben bakayım. Ha böyle herhalde. Tamam. Şöyle işte sistem var. Donanımsal hızlandırma ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada arkadaşlar nereye indireceğini seçiyorsunuz. Değiştir dedim. Mesela hangi klasörü istiyorsunuz? Orayı seçiyorsunuz burada. Ben burayı istiyorum. Klasör seçtim. Gördüğünüz gibi seçildi. Ayarları sıfırla diyor. Hiç sıfırlamaya gerek bile yok. Yani şu biz tekle düğmesini gizliyor. Gördüğünüz gibi basamıyoruz da Allah. Şimdi bu animasyondan varmış. Bunu ilk defa görüyorum bak. Şöyle geldi. İlk defa gördüm onu. Buradan direkt geçiş yapabiliyoruz zaten. Hemen bir ayarlara bakayım, göstermediğim bir şey var mı diye. He, arkadaşlar burada da şey var. Yani burada özelleştirebilirsiniz. Mesela 25 derim. Her 25 şeyde 25'te gözükecek böyle. Çok küçük bu da. Bakın şu an kaç yaptım ben bunu? 200 mü yaptım? Kaç yaptım? Ne kadar büyüdü her şeyi ya. Hı. 150 yapmış. 125 yapayım. Benim şu an ölçeklendirme 125'te bilgisayarım. Buraya 125 yaptım. Çok büyük oldu. 110 yap şunu. Çok şey gidiyor. Sağa doğru gidiyor.
Zaten varsayılan tarayıcı bende. Opera. Tamam. Ha bu şey arkadaşlar bakın. Böyle. Mesela ben de şu ayarlarla şu hızlı şey açık değil mi? Hızlı erişim. Şimdi bunu kapatıyoruz. Tekrardan Opera'ya gidiyoruz arkadaşlar. O ayarda bu bakın. Açılıyor. Bakın açıldığı zaman sekmeler tekrardan geliyor bakın. Gördüğünüz gibi sekmeler tekrardan açıldı. Bunu istemiyorum ben, o yüzden şöyle diyeceğim. Şimdi bakalım oldu mu? Gördüğünüz gibi gelmiyor arkadaşlar. Bu da bence iyi bir şey. Şöyle ayarlara gireyim. Bu arada Alt P'ye basarak hızlıca ayarlara girebilirsiniz ya da şöyle mi yazıyor? <laughs> Nasıl yazıyor bilmiyorum ama böyle bir şey yok diye. Ha şunu. Evet arkadaşlar. Şu animasyonları hiç bilmiyorum. Yanıp sönme diyor mesela. Bir kaydır. Bu ne? Hiçbir dedim. Yine animasyon yok. Ha, tarayıcı sesleri var burada. Dur. Ben tamam. Tarayıcı seslerini açıyoruz. Açtığımız zaman bakın. Mesela bilgisayarın şeyle basayım ses yapmasın. Mesela şu an bilgisayarın klavyesiyle buraya bir şey yazacağım. Mekanik olduğu için ses yapıyor. Bakın tık tık diye sesler çıkıyor. Ne kadar çıkmıştır videoda bilmiyorum ama. Ses çıkıyor mu şu an buradan? Ben duyamıyorum bilgisayarın sesi. Tamam, şu an duyuluyor. Bir kapatınca. Bu ne? Ben bunu kapatacağım. Tık tık ne? Vurgu sesi güzelmiş. Bunu da istemiyorum. Ne diyorum? Bayağı ses çıkıyormuş ondan. Tarayıcı seslerinin bu da ortak sesi bakın. %50 yaptım şu an hepsi %50'ye düşüyor. 200 yazıyor ama bu orijinal sesi 200'de.
Aynen seviyorum. Dur. Güzel arkadaşlar, bayağı sesler falan var. Niye kapatamıyorum ben burayı? Ya ben niye kapatamıyorum? Kapandı, tamam. Ha, bunu seçtim ya, bakın her seçimde ses çıkıyor. Böyle kafayla yedirtebiliyoruz arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.